Bursa'nın tam merkezinde yıllar önce kapısına kilit vurulmuş eski bir devlet hastanesi vardı. Şehrin yarısı buranın neden kapandığını bilmezdi. Resmi raporlara bakarsan sebep bütçe sıkıntısı ve bakım eksikliğiydi. Ama orada çalışmış olanlar başka şeyler fısıldardı. Bodrum'da kaybolan hastalar, geceleri duyulan ayak sesleri, yıllardır boş olan odalar, odalardan gelen bebek ağlamaları, insanları bu dedikoduların ne kadar doğru olduğunu bilinmezdi. Ama o duvarların içinde başka bir şeyin yaşandığını hissetmek zor değildi. Emre 27 yaşında bir güvenlik görevlisi. Maddi sıkıntılardan dolayı gece nöbetlerini kabul etmişti. Kolay para gibi görünüyordu. O gecede tek başınaydı. Saat 02.17'de güvenlik kameralarına şöyle bir göz atarken bodrum katının kapısında bir silüet belirdi. Beyaz, yarı saydam, netleşmeden yok oldu. Önce kameranın arızalandığını düşündü. Ama o kapının önünde her ne varsa gölgesi duvarda hareket etmişti. Elini telsize götürdü. Sonra kendine gülüp bıraktı. Kime haber vereceğim ki diye mırıldandı. Merakı ağır bastı. Bodrum'a inmeye karar verdi. Metal kapının gıcırtısı bomboş binada adeta çığlık gibi yankılandı. İlk adımını atar atmaz burnuna ağır bir nem ve küf kokusu çarptı. Duvardaki floresan lambalar arada bir yanıp sönüyor, zeminde su damlaları parıldıyordu. Bir köşede eski, yıpranmış bir defter buldu. Kapağında kahverengi lekeler vardı. Bazıları dokunduğunda hala nemliydi. Sayfaları çevirdikçe defterin tamamen kız isimleriyle dolu olduğunu gördü. Yanlarında tarihler vardı. Bazıları üzeri karalanmış şekilde son sayfalara doğru ilerlediğinde birinin altında Bursa Kız Yurdu yazıldığını fark etti. Tarih ise haftalar önce şehirde yaşanan ve Daha önceki olayların olduğu geceye denk geliyordu. Tam o sırada arkasında ince bir çocuk kahkahası duyuldu. Çok yakında. O kadar ki nefesini ensesinde hissetti. Hızla döndü arkasına. Ama kimse yok. Floresan lambaların titrek ışığında koridorun ucundaki kapıyı yavaşça kapattı. Kalbi hızlı hızlı atarken defteri hala elinde tutuyordu. Son sayfa boştaydı. Ama boşluğu izlerken mürekkep kendi ismini yazmaya başladı. Harfler tek tek belirdi. Emre, Emre. Refleksif defteri yere attı. Gözlerini kaldırdığında kelimelerin artık defterde değil, karşısındaki duvarda yazılı olduğunu gördü. Ve duvarın dibinde yüzü gölgede kalan 10 yaşında bir çocuk ona bakıyordu. Çocuğun dudakları kıpırdadı. Fısıltı halinde tek bir cümle geldi. Emre, şimdi sıra sende. Lambalar bir anda kapandı. Her yer karanlık ve Emre'nin kesik kesik nefes sesi koridorda adeta yankılanıyordu. İnsanlar bu tarz olayları yaşıyor ve yaşamaya devam ediyor ve bizlerle paylaşıyorlar. Biz de The Lanet kanalı olarak size bunları en güzel şekilde, en doğru şekilde yansıtmaya devam edeceğiz. Bizi takip edin, abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda sizin de eğer başınıza gelen lanetli, paranormal, mistik olaylar varsa bizimle paylaşmayı unutmayın.